Merhaba arkadaşlar, ben Umut Pınar. Daha önceki videomuzda da attığımız üzere şimdi tavuklarımız biz 1,5 ay önce aldık. Tavuklarımız çıkma araba tavuğuydu. Ferik bulamadığımız için çıkma tavuk aldık. Şu an verime yeni yeni başladılar diyebilirim. Yani tavuklarımız daha önceden bir sömürge altında olduğu için çok yumurta vermiyorlar aslında. Ama şu an günü kurtarmak amaçlı yumurtalarına başladılar. Biz yeni yeni işte vitaminlerini verdik. İlaçları olsun verdik. Şu an tavuklarımız güzel eşinmeye de başladılar. Bazı şeyleri öğrenmeye başladılar. Ufak ufak yumurtalarımızı almaya başladık. Evet, çıkma tavuklar biraz sıkıntı yaşıyoruz o konuda. Ama bu devamlı olacak diye bir şey değil. İlla ki tavuklarımız kendini toparlayacaklar. Şu an içerisinde de zaten toparlamaya başladılar. Tüyleri gelmeye başladı. Arkadaşlar zaten tavuk belli bir zaman stres altında kalıyor. Stres altında kaldığı için de yumurta verimi düşüyor. Tüyleri döküldüğü için tüy toparlama süreçleri oluyor. Yani biz getirdiğimizde daha kötülerdi. Şu an kendilerini toparlamaya başladılar. Yumurta da almaya başladık. Yani şu an güzel, memnunuz. Tavuklar kendilerini toparlıyorlar. Alanda güzel dağılıyorlar. Eşinmeyi falan öğrendiler. Araba tavuğu olduğu için arkadaşlar çok bir performans beklemiyoruz zaten. Zaman içerisinde de şöyle bir durum var. Zaten eğer istediğimiz performansı yakalayamazsak biz de yarkaya döneceğiz. Dönmeyi düşünüyoruz. Hatta ilerleyen zamanlarda havalar ısındığında kendi hayvanlarımızı kendimiz üretmeyi bile düşünüyoruz. Civciv olarak üretim almayı düşünüyoruz. Yani şu anlık güzeller. Şöyle geziyorlar. Geziyorlar. Yemlerini falan yiyorlar gayet. Gayet iyiler şu an. Yani otlamaları olsun filan. Gayet güzeller şu an hayvanlarımız. Kendilerini toparlamaya başladılar. Tüylenmeleri şu an çok güzel. Çıkma tavuk olayı da işte dediğim gibi ferik bulamadık. Direkt böyle bir aklımıza geldi başlamak. Yani şu an kötü mü? Değil. Şu an yavaş yavaş gidişattan memnunuz. Verim almaya başladık. Şöyle gel kardeşim.
Şöyle ki hayvanlarımız güzel yemlerini yemeye başladılar. Şu an yumurtalar alıyoruz. Mesela mevcut olarak gösterebilirsem şu an içerisinde yaptı. Şu an içinde taze bir yumurtamızı <laughs> almış bulunuyoruz. Arkadaşlar tavuklar evet sömürülmüşler ama çok da kötü değiller. Yani şu an mevcutumuzda kızlar yol verin. Şöyle de gösterebilirim. Yani yumurta almıyor değiliz. Yumurtalarımızı alıyoruz arkadaşlar. Yani günlük şu an 50, 60, 70 yumurtaya kadar alıyoruz. Tabii bunlar 200 tavuk için hiçbir şey ama yine de çok şükür Allah'a alabiliyoruz yani. Hani komple zarar ediyoruz diyemeyiz. 200 yumurtamızı alıyoruz. Tavuklarımız yumurtalarını yapıyorlar çok şükür. Şöyle bir sıkıntımız oldu. Otomatik folluk yapmıştık kendi elimizle. Bu bize çok bir renk katamadı. Hayvanlarımız içine pislediği için yumurta gelip takılıyor. Onları sürekli elle almak zorunda kalıyoruz. Biz buna bir çözüm bulacağız. Yani bunu değiştirmemiz gerekiyor şu an için. Yani gidişat çok da kötü değil. Şöyle de bir durum olabilir. Hayvanlarımız için genç yarkalar da alabiliriz. İşlerine katabiliriz. Aşılarını yaptık. Tavuklarımız şu an iyiler. Dövüşüyorlar bile. Çek çek. Yani aşılarını yaptık. Altlarını olabildikçe kuru tutmaya çalışıyoruz. Bu haftalık değişiyor. Haftalık. Gerçi arkadaşlar hava da şu an şey değil. Bakın mevcutta yine bir tavuğumuz. <laughs> Aynı yerden almıştım. Aynı yere bir yumurta daha bıraktı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar daha ıslak. Aynı yerden ikinci yumurtamızı aldık. Yani tavuklarımız gün içinde yumurtluyorlar. Yani memnunuz tavuklarımızdan. Yani korkmayın, hani biz böyle yarka alsaydık daha iyiydi. Pişman değiliz arkadaşlar şu an. Hayvanlar dediğim gibi yani yine yeni süreçte kendilerini yeni yeni topluyorlar. Bu ilerleyen süreçlerde 2 ay içinde mesela yine videolarımda olacak. 2 ay içinde daha güzel verim almaya başlayacağız. Daha güzel kendilerini toparlayacaklar. Daha güzel bir verim alacağız.
Hayvanlarımızın genel durumu şu an iyi. Tüylenmeleri de çok güzel. Bakalım, Allah'tan hayırlısı diyelim yani, nasipte ne varsa onu yeriz tabii. Ama genel durumdan şu anlık memnun olmaya başladık. Yani çok kötü değiliz. Gezme alanları da çok güzel. Dışarı çıkıp yayılmaları da güzel. Bazı şeyleri yeni yeni öğreniyorlar arkadaşlar. Yani hayvanları da çok garipsemiyoruz aslında. Dediğim gibi şu an tek sıkıntımız yaptığımız otomatik folluğa pislemeleri, pisleme sonucunda beklentimiz olan yumurtanın yuvarlanmaması. Onun dışında herhangi bir eksiğimiz veya sıkıntımız yok. Gayet yemeleri de güzel. Su içmeleri de gayet güzel. Yani biz bu işi yeni başladık arkadaşlar. Ben tam anlamıyla dört dörtlük biliyorum diye bir yorum yapmıyorum size. Ama hayvanlar üzerinde kendimizi geliştiriyoruz. Yani bu bizim için de bir tecrübe oluyor. Yeni öğreniyoruz. Daha işlerindeyiz. Daha sürekli ne yapabiliriz diye araştırıyoruz. Yani dört dörtlük biliyoruz diye bir şey değil tabii ki. Kimse hiçbir şeyi dört dörtlük biliyorum diyemez. Biz de onlardan biriyiz. Ama dediğim gibi şu an gidişattan memnunuz. Yumurtalarımızı alıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür. İlerleyen süreçlerde de güzel verimler alacağımızı düşünüyoruz. Güzel olacak her şey. Arkadaşlar bakın şöyle gezme alanları gerçekten güzel. İlk getirdiğimizde hayvanlarımız dışarı çıkmıyordu. Şu an bakar mısınız? Yani yarı yarıya hayvanlarımız dışarıdalar. Şöyle güzel. Havalar da gerçi biraz bozuk. Tam güneşli olmadığı için hayvanlarımız tam anlamıyla dışarı çıkmıyorlar. İster istemez işlerinde içeride olanlar da var. Yani şöyle göstermek isterim ki hayvanlarımızın genel sağlık durumları iyiler. Aşılarını tabii sürekli takip edeceğiz. Arkadaşlar aktarmak istediklerim şimdilik bu kadar. Yine videoda yorumlarınızı bekliyorum. Duygu ve düşüncelerinizi aktarmanızı isterim. Her şey için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.